26 Kasım 1993'te İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde işe başladım. Niğde Üniversitesi'ne bağlı olarak Niğde'den kararnamemi aldım. Aksaray'a geldim ve işimize başladık. Onunla ilgili daha detaylı anılarımız da var. Aksaray'a geldiğimde İktisadi İdari Bilimler Fakültesini sordum merkezde. Öyle bir fakültenin olmadığını söylediler. Ben de dedim ki elimde kararnamem var, nasıl olmaz? Bir taksiciye dedim sorayım, en iyi onlar bilir. O da bilemedi. Taksiye bindim, dedim beni götür. Bir meslek yüksek okulumuz var dedi. Tamam dedim, oraya götür bizi. Orada dedim en azından bilirler. Polis okulunun karşısında meslek yüksek okulu vardı. Oraya gittiğimizde oranın da İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olduğunu söylediler. Şu anda Aksaray'da hala yaşıyor. Şef Mithat İres. O beni karşıladı. Sen dedi Saim Keskin'sin değil mi dedi. Evet dedim. Hemen dedi işe başlıyorsun dedi. Başlattılar. Cuma günüydü. 26 Kasım. İşe başlattılar. Fakültenin de orada olduğunu gördüm. Fakat dubleks bir villada başladık. İşte birinci katında dekan bey vardı. 4, 3 bayan, bir ben, 4 memurla iktisadi idari bilimlere başladık. İnanın o kadar zorluklar çektik ki biz. Yani şimdiki şu durumuyla ilgili hayal bile edemiyoruz. Yani bizim de hayalimiz vardı. Bir kampüse gelmek, kampüste bizim de bir kampüsümüz olacak mı? Bu hayalleri çok kurduk yani inanın. Ama Allah nasip etti. Çok hızlı bir şekilde ilerledi. Yani gelen rektör adaylar, rektörlerimiz de çok iyi çalıştılar hepsi. Yani şu anda müthiş bir iletişim, büyüyerek gelişmiş bir üniversite olduk. Yani bunları hayal bile edemezdik biz o zamanlar. Şu andaki durum müthiş ve daha da gelişeceğine inanıyorum ben. Bu gidişle de inşallah büyük üniversiteler arasına gireceğiz. Ben öyle tahmin ediyorum. Mesela 1996'da biz Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu kuruldu. Ben iktisatta memurum. Oraya kurucu memur olarak da atandım ben. Oranın ilk kurucu memuru da benim. O zaman Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ydu. Şimdi Spor Bilimleri Fakültesi oldu. Şöyle tarihe düşülür. Türkiye'deki üniversiteler içerisinde aynı üniversitede iki tane Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu olan tek üniversiteydik.
Bir Niğde'de Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu vardı. Bir de Aksaray'da Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu vardı. İki taneydi. Bu tekti yani. Türkiye'de başka bir üniversitede iki aynı fakülte veya yüksekokul zaten olamaz. Ama Türkiye'de tekti o zaman. Ben de Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nun kurucu memuruydum o zaman. Orayı da gittik kurduk. Burası bir çöldü. İnanın her taraf suydu. Yani bir Fen Edebiyat'la bizim Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin oldu eski mühendislik. İçi su doluydu. Mühendislik Fakültesinin aşağı zemin katında rahatlıkla yüzülebilirdi. İnşaat yapılmış bitmiş fakat o alttaki birinci kat suyla doluydu. Yani ben dedim nasıl olacak bunlar, nasıl bu su gidecek filan. Ama tabii zamanla mühendislik ilerlediği için drenajlar, şunlar bunlar. İnanın burası resimleri hala bende var. Ufak tefek resimleri. Kimse adam olmaz diyordu yani. Çöldü ve buranın özel bir zemini var. Yani su şey oluyor, aşağısı kil. Ama tabii mühendislik ilerlediği için o sular falan hep çekildi. Drenaj çukurları açıldı ve müthiş bir ilerlemeyle. Yani ilk halini gören bir insan buradan kampüs olmaz der ama yani rektörlerimiz hepsi iyi çalışarak bu hale getirdiler.